Arkadaşlar selamünaleyküm. Yani ben Muratcan. Şimdi VPN'i açıp Roblox'a gireceğiz. Sizinle beraber Stay Out Brainrot ile şeye gireceğiz. Neydi ya? Aga ben unutuyorum işte. Brookhaven, evet. Brookhaven'a gireceğiz. Orada işte neler yapabiliriz? Bilmiyorum. Ya sen buluruz ya iş buluruz. Ya da her şeyin tozunu atarız. Arkadaşlar yarın short videosu gelecek bu arada. Hep short videosu değil zaten. Neyse kararsız kaldım ya. Bekle. Eğer buradaysa şöyle yaparsak yok olmuyor. O zaman şey girelim ilk önce. Hell. Niye hep yaptılar öyle ya kanka şey. İnşallah açılırsın. Sonra geldik tamam. Üstümde kilitlemem lazım. Hadi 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 hadi. Bam dim dim bom bam dim dim. Her şeyin oluşmasını mı ne yapayım? Arkadaşlar 3 katlıyım. Gördünüz mü? 3 katında üçünde şeyler var. Karakterlerim var. Şurada falan olması lazım ama şimdi olduğu için şeyler olduğu için
Uzman veteriner hekimler tarafından formüle edilmiş, bağışıklık sistemleri sağlıklı yaşamı desteklemek için geliştirilen yüksek kaliteli beslenme.
Dedera bisikletera. Bunu ananı sat.
Biopro, veteriner klinikleri
Şöyle arkadaşlar özür dilerim.
Zaten bize ne dersin?
Oh be gitti bana hiç olmadılar ya. Oğlum inşallah bunlar açılır. Bir de karakterler gözükmüyor. Buradan geçiyorlar ama. Ne geçiyor? Ne geçti lan? Allah Allah ne geçti lan? Bir içeride kapı var. Neden böyle bir sorun oldu? Arkadaşlar bunu alır mı? Aman aman. Estağfurullah arkadaşlar özür dilerim. Böyle ani bir şekilde küfür ediyorum arkadaşlar, özür dilerim. Sizin için sorun olmazsa eğer küfür edebilirsem ederim. Eğer ki sorun olmazsa arkadaşlar özür dilerim. Çok ama çok.
Transfer lazım. Bir takıma da çabuk çabuk transfer lazım Erdem. Sinan abi bu geceye maaşı tutar mısın? Futbolda kötü izlemeyeceksin. Futbolda da akıllı olacaksın.
Çok ama. Hadi.
Yeni
Böyle mi vuruyorum ben ama?
Tasarım,
Arkadaşlar biraz bende bu sorunu.
yeni teknolojilerin gücü,
Bekle bir. Eğer düzelse düzelsin. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Şeker etkinliği daha var. Tamam, ne konuşuyor? Hah, oluyor. Galiba olursa heh, olmuş. Karakterler orkalera orkala. Ve Lionel Cassini. Öyle yalamalı bir şey. Sonra bu şeyler var. Arkadaşlar sizin görmediğiniz bir şey göstereyim mi? Bekleyin. Belki şaşıracaksınız. Bunlar Mia ve Bonnie'nin ailesinde de yok yani bu elmas falan. Eğer olursa da yorum yapsınlar varsa eğer. İnşallah yorum yaparlar arkadaşlar. Yani ben çok istiyorum. Yani burada şeylerimiz var. Ben burayı yükseltemedim. Bekle bir. Evet, 20 TL param var ve tralala istiyor galiba. Yok yok. Trabozo falan diyor ama. Ben Trabozo kaç harfle başlıyor bilmiyorum. Yani kaç harfle bilmiyorum. Bana sorarsanız arkadaşlar bence şey neydi? Anlamadım. Heh, bu sefer şey 12 diyeceğim ben. Yani başka şey olmasın ama. Üstüme ne? Üstüme yemiş mi? Şuna bak ya. Bırak beni. Ben adama nasıl vurdum? Ben adama nasıl vurdum? Neyse adama vurmasın, tam üstüne kalkıp kapat.
İşe gelmedim.
O zaman
5'te gel.
bu ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne çarpıyor bekle. Bana da çarp. Bana da çarp. Lütfen bana da çarp. Lütfen, lütfen bana da çarp. Bana da.
Ben sigara başladım. Ne oldu?
Aa, hey. Hey yazdı. Lucky Block. Hiç block. Sonra hiç block diyelim. Hadi bana gel babacığıma gel. <gasps> Oo, geldi. Bir şey bilmiyorum sanırsam. Oğlum buna bakınca bir şey bilmiyor muyduk biz? Arkadaşlar. Şey satın kiraz ve şeyi sonra. Ne istiyor oğlum? Rabbit yapmam gerek. Şey. Ha bu. Hatırlıyorum ben bunu. Bu karakteri biliyorum. İnşallah geçer.
Chicleteira, bicicleteira.
Bu çok güzel. Ama onu alırdım da şu an alacak durumum yok. Evet, neden sonra niye beyin notları çarpmıyor da bizi çarpıyor? Ana, gene bana çarptı. Anam anam artık bana çarpma. İstemiyorum. Eğer bir resim varsa çalacağız mı?
Benim üstümde çok güzel şeyler var. Onun üstünde bok. Bok da var.
Aşağıda şey var.
Arkadaşlar benim üstümde yani her küfür ettiğimde özür dileyeceğiz arkadaşlar, bilmiyorum ama neyse özür dileyim ben size. Le grande combinazione. Neyse bana açılsın kombinasyonu.
Ne kaldı şimdi gerisi?
10 saniye 50 falan. Geçti mi lan o? Allah Allah Allah, hiç geçmiyor, Allah Allah Allah. Geçti. Anasını satayım. Hayır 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 hayır. Gel, sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin, gelemezsin. Gel, gel buraya. Gel buraya.
Bugün de sıcak ha.
Mecbur bekleyeceğiz.
Bugün de sıcak.
Ya.
Cam kapalı şurası esiyor normal.
Yo sıcak. Daha da sıcak.
Bir kapalı mı?
Kız ağlama gel.
Gel. Bak, traka tuttu. Bela bela duz duz. Duz duz mu? Arkadaşlar bir tane deney var, onu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Hep renkli karakterlerden alacağız. Hep.
Kim yandı lan?
Bu karakter. Gel şurası. Şurası. Şu açı. Oo açı. Hayır hayır hayır.
Ocaktan güzel bir şey.
Hayır. Hayır. Hayır yalnız. Neyse. Open. Ay, no passport geldi. Hep o mu gelecek? Gelsin ya. No passport. No passport. Oo, şu titire var. Üstünü kapatma. Üstünü kapatırsam ben ölürüm. Ölürüm de alamam bunu. Çikletira, bisikletira. Nasıl? Basın. Basın vallahi basın. Kaç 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 kaç.
Bu tarafa yattığı için ses çıkarıyor.
Ne yapmam lazım? Arkadaşlar ben ne yapayım? Bekleyin. Nerede lan?
Bu tarafa yatıyor ya, ses çıkarıyor.
Çifletira, çifletira.
Neyi getireyim?
Neyse arkadaşlar şöyle gidelim burası.
He. Tamam gel.
Arkadaşlar şu an nasıl kardeş şu anda yer değiştirsek mi acaba, ne bileyim. Neyse diyeceğim. Ben bir şey oldu sanırım. Hayır. Neyse. Yok girelim. <clears throat> Arkadaşlar sesim biraz kısık geliyor o videolarda. O yüzden sesi full yapıp dinleyebilirsiniz. Ben böyle videolarımı izlerken sesimi full açıyorum.
Abi mi? Abi.
Asiye ne oldu? Asiye elini yaladıktan sonra nefes alıp nefes veriyor.
Ben bir şey olmadı. Ben
Eğer arkadaşlar sorarsanız şey yani yazarını gösterirsanız eğer ki tabii ki de gösteririz.
Bak hele bir tek silahlı adam yok burada.
Arkadaşlar bu benim karakterim değil.
Kim gece nerede
Yani bu benim karakterim ama kafasında şey bile var. Şey var. Öyle hatırlıyorum. Evet.
Bu saçmalığa bak böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar size bunun ismini vereceğim. Kimden öğrendim diye sorarsanız.
He bu çok. Adam rahatsız etmiyor.
Ne biliyor musunuz?
Mesela Peker'in yattığı cezaevini gördün mü abi?
Adam para da basar.
Sen Lox yazarsanız bir tane Roblox Slender kostümleri veren bir tane adam var işte.
Bir cezaevinde 81 cezaevi
Ona tıklarsanız tamam mı? Size çok güzel karakterler verir. Güvenin bana.
Alkoç nerede?
Eğer biliyorsunuzdur herhalde.
Alkoç nerede? Aa yakaladım. Gel buraya.
Neyse şunu internet de olamıyorum işte ya. Kişiyi de çağırsam, artık Kray'ı da çağırabilsem.
Abi beni ver.
Şu an yatıyor ya. Yatıyor. Yani uykusundan vermek istemiyorum.
Abi köpüşler beni ya.
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Kör oldum.
Kaç tane kaldı?
Kör oldum. Bunun merdiveni var mı?
Bak gel.
Orada yoksa ben mi kafayı yedim? Hocam kafayı yedim. Secret. Şöyle bir turlayalım. Görmeyenler için bir turlayalım. Neler gençler arkadaşlar, şuradaki buraya geri döndü. Yani hiçbir zaman o şey gelmeyecek. O restoran gelmeyecek herhalde. Ben öyle sanıyorum.
Yok o şeydir ya. Yok ya. Bana pişirdik ya.
Bana bir tane çift kişilik burger.
Aa, veremezler falan.
Bu ne lan?
Muratcan yedi mi döner? İyi miydi?
Arkadaşlar araya veriyorum. Arkadaşlar yarın uçarız. O çünkü kelle gözükmüyor. Yani bir de yemek yiyeceğim. Hadi bay bay, sizleri çok seviyorum.